Erkan merhaba.
Merhabalar.
Yine bir İstanbul yarış programı ile takipçilerimizin karşısındayız. Yarın İstanbul'da dokuz koşulu bir yarış günü bizi bekliyor olacak. Yapılan tahminlere göre yarın İstanbul'da yağış beklenmiyor ve hava parçalı bulutlu. Eğer sen de hazırsan günün birinci koşusuyla başlayalım.
Başlayalım, ben hazırım.
Peki. Saat on yedi on beşte koşulacak olan günün birinci koşusu iki bin metre sentetik pistte olacak. üç yaşlı İngiliz taylarının mücadele edeceği bu koşuda toplam dokuz at start alıyor. Birinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı olan birinci koşunun ikramiyesi beş yüz yirmi bin lira.
Güzel bir mücadeleyle başlıyoruz. Ee, iki önceki programımızda da Crypto Eagle Han mücadelesi vardı. Bugün de bu koşuyla başlıyor yarış. Ama ben buraya başka bir isimle başlıyorum. Queen of My Heart. Queen of My Heart burada e, yarış hayatına bin üç yüz metre kum pistte başladıktan sonra iki bin metre Antalya'da sentetik pistte kazanarak meydandan çıktı ve daha sonrasında hiç kısa mesafe koşmadı bu at. Ve uz-, e, yaz döneminde de hep çim koşarak devam etti kariyerine. Uzun ara sonra sentetiğe kavuşuyor. Bu sentetik mücadelede, e, daha formda görünen rakiplerine bir avantajı var. Bu atın, e, soy ağacı annesi Enizli tarafından, e, Machiavellian anne tarafından, baba tarafından da Northern Dancer'a kadar giden bir soyu var. E, ben bunların bütün hepsini birleştirdiğimde Queen of My Heart'ın yarın, e, ilk ayağı en avantajlı isim olduğunu düşünüyorum. E, rakip tabii ki var. Benim net favorim olacak Queen of My Heart. Rakipleri de burada at yazmaya kalktım mı at çıkaran, e, yatar. Yani bir tek dokuz numara Miss Honey Badger yazmasan olur ama diğerlerini at çıkardığın zaman benim böyle bir şanssızlığım var. Çıkardığım at geliyor. Ya Queen of My Heart tek diyorum ya da, e, dokuz numara hariç hepsi.